Önce veya yemekten sonra gastrit bir zaman bir şikayetinden dolayı başlamış olduğu gastrit veya ülser için aldığı ilacı yıllardır kullandığını görürüz.
Evet, çok sık rastlanan bir şey değil mi
Yani bu çok sık
Tabii, doğru.
hocam?
rastladığımız bir şeydir hocam da bilir.
Tabii ezbere kullanılır uzun süre.
Biz aslında e, kendi hastalığımızı kendimiz yapıyoruz gibi bir şeydir. Hı hı. Bu ilaçlar tabii yerine, durumuna ve uygunluğuna göre kullanılması gereken ilaçlardır. Ama bir belli süre için kullanılması gereken ilaçlardır. Bu ilaçları da belli bir sürenin üzerinde uzun süre kullandığımızda o midedeki asidik ortamı ortadan kaldıraraktan bu az önceki söylemiş olduğumuz hocamın tarladan tarladan yemeğin pişme ve piştikten sonraki saklama durumuna kadar olan durumunu durumunu bir de bu asidin azlığı eklendiği zaman çok ciddi bir mide kanseri riski ortaya çıkmakta. Halbuki iyi bir asit sekresyonu olan, iyi bir bağışıklık sistemi olan bir kişi bu bazı bozuklukları zaten kendisi ortadan kaldırıyor. Yani bu bozuk yiyeceği yiyen, bu eti yiyen herkes de kanser olmuyor. Evet. Yani az önceki sorduğunuz sorudaki gibi hı hı. Helicobacter pylori'si olan, kronik atrofik gastrit olan, ailesel riski olan, kişisel e, bu hastalığa yatkınlığı olan, e, genetik bozukluğu olan ve e, genetik malformasyonları olan hastalarda bu daha çok görülüyor.
Biraz önce söylediğiniz şey aslında çok önemliydi. Yani ilaçlarla, ilaçlar tedavi amaçlı kullanılması gereken şeyler ve e, duygusal bağ kurmaya, onlardan ayrılamama gibi bir duruma davetiye çıkarmaya aslında hiç gerek yok.
Evet.
E, biraz bu konularda belki tekrarlayan kontrollerle doktorunuzun ne söylediğini e, bilmek ve e, oradan çıkaracağınız sonuçla e, hareket etmek en güzeli olsa gerek. Hakikaten hepimiz o mide ilaçlarını başucu ilaçları gibi bir kenarda tutuyoruz. Midemiz her ağrıdığında bunları kullanıyoruz. E, dozunu azaltıyoruz veya arttırıyoruz ve istediğimiz sıklıkla kullanabileceğimizi düşünüyoruz. Yaptığımız en büyük yanlışlardan biri olsa gerek.
Maalesef.
Dikkat çektiğiniz için teşekkür ederiz.
Sebepler arasına son bir şey daha ekleyeyim.
Buyurun.
Sigara ve alkolü de unutmayalım.
Unutmayalım. O sebeplerden bahsettik.
Çünkü onları anmadık. Sigara da alkol de mide kanseri istidadını artırmaktadır.
Evet. E, alkol de evet, sigara e, özelinde özellikle e, hani davetiye çıkarmadığı bir hastalık türü var mı diye merak ediyorum.
Onu da hatırlatalım. Evet. Evet. Çünkü sigara, sigara, sigara belki mideye direkt gitmiyor ama sigara vücutta D N A'yı zehirleyen, D N A'yı bozan, genel olarak D N A bozan, damar yoluyla giderek bir madde olduğu için mide kanserinde de rol oynuyor.
Evet. Evet.
Alkol ise direkt olarak mideyi tahriş ettiği için hazırlanmış bir zeminde kanseri kolaylaştırıyor.
Mide kanseri sinsi gelişen bir hastalık mıdır hocam? Yani belirti e, ne gibi belirtilerle ortaya çıkıyor?
Tabii başlangıçta sinsi gelişir. Mukozanın bir yeri dejenere olur. Ee, başlangıçta belki fazla bir şey hissetmezsiniz ama biraz ilerledikten sonra ağrı hissedersiniz. Hı hı. Zaman zaman gelen ağrı.
Evet.
İşte o zaman o ağrının sebebine bakmak lazım.
Yani ülser mi, gastrit mi, kanser mi erken bakılırsa çözümü kolay.
Çözümü kolay. Şimdi tabii teşhis ve tedavi, yani endoskopi yapılabiliyor.
Evet.
Ondan sonra bununla ilgili hastalar e, ne şekilde tedavi görecekleri konusunda bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Tabii, tabii. Tabii.
Şimdi e, böyle bir hastamız geldikten sonra ilk e, bunun için en etkin etkin yapılan e, testimiz e, üst endoskopi dediğimiz e, gastroskopi olarak halkımızın bildiği e, test aracımızdır.
Çok adım adım e, sayalım. Evet.
Bu aynı zamanda hem tanı hem de teşhis e, doku biyopsisi almasını sağlayan bir durumdur. Kanser teşhisi konulduktan sonra buna bir artı olarak e, görüntülemeyle evrelendirilerek o hastalığın lokal mi yoksa vücuda yaygın bir hastalık mı olduğuna bakılıyor. Eğer lokal bir hastalıksa bu hastanın cerrahi olarak ameliyat edilebilme şansı ortaya çıkıyor. Eğer hastalık midenin dışındaki gerek lenf nodlarına gerek başka organlara yayılmışlık durumu varsa o zaman bu hastanın tedavisinin cerrahiden daha çok kemoterapi tedavisi, daha sistemik bir ilaç tedavisi gerekliliği ortaya çıkmakta. Yine ilk söylediğim lokal hastalık durumunda da yine hasta ameliyat oluyor. Ameliyat olduktan sonra çıkan patoloji raporundaki o patolojik parametrelerin risk e, durumu değerlendiriliyor. Buradaki işte tümörün mide duvarının ne kadarını tutup tutmadığı, mide duvarının taş, taşıp taşmamasına göre, yine lenf nodlarına yayılımının olup olmamasına göre hastanın e, operasyon sonrası kemoterapi ve radyoterapi tedavisi alıp almayacağına karar veriyor, veriyoruz.
Tamamen hastanın kendi durumuna, kendi özeline göre e, gelişiyor bu tedavi.
Aynen öyle. Ondan sonra da bu tedaviler yapıldıktan sonra da hasta belli periyodik aralıklarla kontrol tedavilerine çağrılmakta.
Peki, şimdi e, aslında sizler burada e, kanserde farklı tedaviler e, uyguluyorsunuz ve bu özelliğinizi de özellikle duyurmak isteriz seyircilerimize. Kanser tedavisi dediğimizde cerrahi geliyor aklımıza, kemoterapi geliyor, radyoterapi geliyor. Bunlar artık hakikaten rutin hale, rutin tedaviye girmiş e, şeyler. Fakat bunun dışında mesela insülin destekli kemoterapi hiç duydunuz mu sevgili seyirciler? Ya da hipertermi. Hipertermiyi duymuş olmanız lazım çünkü son zamanlarda e, medyada da daha sık yer almaya başladı. Bir tanesi ısı tedavisi demek hipertermi. İnsülin destekli kemoterapi nedir peki? Hani diğer kemoterapiden farkı nedir? Hastalar neden bunu kullanmalılar da diğerini tercih etmemeliler ya da diğerinde ne yetersiz de bunun kullanılması gündeme geldi? Bülent hocamıza hemen soralım. Nedir hocam insülin destekli kemoterapi?
Hay hay. İnsülin destekli kemoterapi kanser hücrelerini şekerle kandırmaktır.
Çok güzel açıkladınız. Şimdi nasıl kandırıyoruz biz bu akıllı kanser hücrelerini şekerle?
Evet. Efendim, şimdi normalde kanser hücreleri akıllıdır ve şekere de çok muhtaçtırlar.
Ve şekeri çok sever.
Hem sever hem ihtiyacı var. Çünkü şekeri iyi kullanamaz.
Evet.
Randımansız kullanmadığı için, kullanamadığı için devamlı şekeri alır, kötü şekilde kullanır ve devamlı ihtiyacı vardır.
Onun için şekere bağımlı ama normal kemoterapide çoğu zaman verdiğiniz ilaçları kanser hücreleri tanır. Birinci seansta verirsiniz, kanser hücrelerinin bir kısmını öldürürsünüz. Geride kalanlar o ilacı tanır. İkinci verişinizde o kalan hücreler o ilacın geldiğini görür, derlenir, toplanır, sipere yatar ve ilaç üstünden geçer. Dolayısıyla tesir az etmiş olur. Biz şimdi bunu bildiğimiz için ne yapıyoruz? Kanser hücrelerini aldatıyoruz. İnsülini yapıyoruz. Kan şekerini elliye indiriyoruz, o civara, ellilere. Ve o civarda olduğu zaman kanser hücreleri şekersizlik paniğine giriyor. Hı hı. Şeker yok, şeker yok. O sırada biz şekerli bir eriye kanser ilaçlarını koyup veriyoruz. O zaman artık o ilacı almazlık edemiyor. Şekerle beraber ilaçları da bünyesine alıyor. Bu şekilde ilacın kanser hücresine girmesini insülinin aracılığıyla sağlamış oluyoruz. Ve bu giriş daha randımanlı olduğu için hücreye ilacın dozunu da düşmemiz mümkün oluyor. Normalde yüz miligram verdiğiniz bir kanser ilacını burada yirmi miligram veriyorsunuz. Onun hemen hepsi hücreye girdiği için önceden yüz miligram verdiğinizden daha fazla tesir edebiliyor.
Hı hı. Hı hı. Şimdi siz Türkiye'de kanser e, tedavisinin gelişmesine, e, bu alanın kurulmasına önemli katkıları olan değerli bir isimsiniz.
Evet. Tabii.
E, bu noktada çok uzun yıllar e, klasik kemoterapi e, kullandınız ve hala da Türkiye'de ve dünyada yaygın olarak kullanılıyor mutlaka.
Tabii. Tabii. Tabii gerektiğinde kullanıyoruz da arada.
Gene de kullanıyoruz, biz de kullanıyoruz hala.
Evet, e, bu anlamda hani bu farklılıkları anlattınız.
Kullanıyoruz.
E, bunun biraz daha yaygınlaşması gerekmez mi?
Evet.
E, bu konuyla uğraşan uzmanlar, e, bu alanda çalışan kişiler e, neden bundan daha fazla yararlanmazlar?
Evet.
Şimdi siz bunu söyledikten sonra benim de aklıma bu soruyu sormak geliyor açıkçası.
Ee, evet. E belki yani burada ne de olsa alışkanlıklarımızdan e, vazgeçmek zordur. E bizim bu yaptığımızda nihayet iki senedir aşağı yukarı. Böyle olayların yayılması için biraz daha zaman ister. Biz bunu kongrelerde, yurt dışında, yurt içinde kongrelerde bildirdik. Elimizde bunlara dair albümler var. Vakalardan aldık belki yüz, yüz hastalık bir albümümüz var ki mükemmel sonuçlar olan.
Evet.
Ama tabii bunun yaygınlaşması, meslektaşlarımızın duyup buna inanıp denemeleri zaman alacaktır. Zannediyorum ki daha yakın bir gelecekte yayılır. Biz duyurmaya çalışıyoruz.
Peki. Evet, e, hakikaten ilginç konular bunlar ve benim de duyurulmasına e, bir nebze de olsa katkımız varsa mutluluk duyduğum konular. Az sonra H T Sağlık'ta bu konuları konuşmaya, bu yeniliklerden bahsetmeye devam edeceğiz. Şimdi bir reklam arası verelim. Reklamlardan sonra sizi yine ekranlarınız başına bekleyelim.
Menkul Yatırım Ortaklığı, Geleceğe Yatırım Ortaklığı.
Tekrar hoş geldiniz. H T Sağlık'a devam ediyoruz. Ee, kanser özelinde konuşmaya devam ediyoruz. İç Hastalıkları, Hematoloji ve Tıbbi Onkoloji uzmanı e, Profesör Doktor Bülent Berkar da bizimle birlikte, yalnız değil. Yine Tıbbi Onkoloji uzmanı Doktor Mehmet Salih İyikesici de İç Hastalıkları ve Tıbbi Onkoloji uzmanı diye tamamlayayım ee, bizimle. Şimdi hipertermi demiştik. Hipertermi ısı tedavisi. Türkiye'de çok kullanılan bir tedavi değil ama dünyada yeni de değil.
Evet.
Ee, uzun yıllardır aslında kullanılıyor. Avrupa'da bazı merkezlerde benim bildiğim kadarıyla yaygın olarak kullanılıyor. Nedir hipertermi diye başlayalım isterseniz. Sonra da e, neden bizde çok e, kullanılmıyor, e, çekinceler neler diye devam edelim.
Hipertermi de hocamın yaptığı kısa tanım gibi yapmak istersek, tümör hücrelerinin ısının, yüksek derecedeki ısının etkisiyle hasarlanmasına ve öldürülmesine yönelik olarak yapılan bir tedavi. Isı belli bir derecenin üzerine çıktığında tümörü, e, tümör hücrelerinin damarları, hücre içi organelleri ve birçok metabolik fonksiyonları bozulmakta. Bu da hücrenin hasarlanmasına ve ölmesine e, sağlıyor.
Hı hı.
Bu bizim için de e, tedavi sağlıyor. Yine hiperterminin normal hücreler üzerine olumlu etkisine de bakarsak, bu da bizim için vücudun bağışıklık sisteminin aktive olmasına, yani çift etkili çalışan bir tedavi olarak e, önümüze çıkmakta. Bu aslında e, az önce e, mide kanserinin tarihçesindeki söylediğim Mısır tarihçesine kadar dayanmakta.
Evet.
E, İnsanlar farklı şekillerde kullanmışlar, etmişler ama mühendislik e, biliminin gelişmesiyle, tıpla bir, bir araya girmesiyle bunun şu an gelişmiş cihazları Avrupa'da ve yurt dışında başka yerlerde çok yaygın bir şekilde kullanılmakta.
Hı hı.
Türkiye'de de bunu ilk olarak başlatan merkeziz biz, yapan da merkeziz. Yaklaşık olarak da iki seneye yaklaşan durumda kemoterapiye ve radyoterapiye eklenilen bir tedavi olarak kullandığımızda e, standart tedavinin üzerinde çok güzel sonuçlar aldığımızı belli sayıdaki hastada, bunu yüzde yüz her hastada demeyelim, e, sonuçlar aldığımızı gördük. Bunları da istatistiki olarak da zaten e, biraz sonra da söyleyeceğimiz kongrelerimizde de sunduk. E, yine söylemek gerekirse bu sadece e, onkolojide kullanılan bir şey değil.
Farklı alanlarda da.
Onkolojinin dışında e, otoimmün hastalıkları oluşturan, oluşturan e, birçok alanda kullanılmakta.
Hı hı.
Bu da e, hiperterminin o vücut üzerindeki bağışıklık sistemini artırıcı etkisinden faydalanılarak yapılan olarak söyleyebiliriz.
Evet, peki e, Bülent Hocam, e, şimdi dedik ki hani radyoterapi, cerrahi, ondan sonra e, kemoterapi.
Evet.
E, kemoterapi ve radyoterapi ile birlikte kullanıldığında mı daha iyi sonuç veriliyor, yoksa e, onkoloji özelinde söz ediyorum, e, tek başına kullanıldığında mı?
Evet. Onkoloji alanında birlikte kullanılmakta etkisi daha fazla.
Hı hı.
Yani burada bir sinerji oluyor. İlaçla siz kimyasal yoldan tesir ediyorsunuz. Isıyla fiziksel yoldan tesir ediyorsunuz. İkisi birlikte birleştiği zaman sinerjik olarak hücre zarına zararı, hücrenin D N A'sına, çekirdeğine vesairesine zararları artıyor. Buna mukabil yan tesirler artmıyor.
Evet.
Çünkü farklı yollardan geldiği için yan tesirleri üst üste gelmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla hastanın yaşam kalitesini bozmadan tümörü geriletme oranı yükseliyor.
Burada tabii hani belki seyircilerimizin kafasında bazı şeyler netleşmemiş olabilir. Hasta için bir makine söz konusu, değil mi?
Evet, evet.
E, hastalar geliyorlar, belirli seanslarla e, bu makinelere giriyorlar.
Evet.
Burada kendilerine yüksek ısı veriliyor.
Birkaç çeşit makine var. Yüksek ısı veriliyor. Birkaç çeşidi var bunun. Bir kısmı elektromanyetik dalgalarla ısıtan, lokal ısıtan makineler var.
Hı hı. Hı hı.
Bir de başka metotlarla enfraruj vesaireyle ısıtan tüm vücut makineleri var. Hastalığın şekline göre, yayılışına göre, tipine göre, lokal veya genel oluşuna göre bu makinelere konmak suretiyle etkisi artırılıyor. Ama dediğim gibi kemoterapiyle veya radyoterapiyle birleştiğinde bu tesir maksimale çıkıyor.
Viyana'da Nisan ayında insülin destekli kemoterapi kongresine katıldınız. İstanbul'da da Kasım ayında yanılmıyorsam eğer e, yine uluslararası bir kemoterapi kongresi gerçekleşti. Nedir sonuçlar? Son üç dakikamız.
E, açıkçası söylemek gerekirse ikisinde de fevkalade güzel bir sonuç olarak değerlendirildi tedavi sonuçlarımız. Özellikle Viyana'dan bahsetmek istersek Viyana'nın e, kapanış toplantısına yakın bir e, konuşma olarak bize bu sonuçları e, bildirdik. Ve herkes tarafından normalin üzerinde bir tedavi cevabı olarak e, karşıladılar. Ve hocamı da zaten kendi e, Avrupa e, insülin e, destekli tedavi e, üyesi olarak da zaten e, hocama e,
Hocamızı böyle bir şeyde
Bizi kaydettiler.
evet kaydettiler.
gördüler. Evet, evet, ne güzel, ne güzel.
Evet.
Ee, buyurun.
Onun dışında Kasım ayında yapılan e, International Chemotherapy Congress'te gene Türkiye'den ve uluslararası alandaki onkologların katıldığı bir toplantıydı. O toplantıda da yine yüze yakın hastamızın tedavi sonuçlarını sunduk ve fevkalade güzel bir e, geri dönüşüm olarak bütün hocalarımız tarafından e, sunuldu, edildi. Böylelikle iki tane uluslararası toplantıda da bu yapılan tedavilerin olumlu sonuçlarını bilimsel arkadaşlarımızla paylaşmış olduk.
Ne güzel, gerçekten mutluluk verici. Hocam siz demiştiniz ki daha önceki bir sohbetimizde e, kanser hastalarının yüzde ellisi tedavi görüyor e, ama geri kalan yüzde ellisi hayatını kaybediyor.
Evet. Evet.
E, Yanlışım yok değil mi? Doğru ifade ediyorum.
Evet, global olarak tüm alınırsa istatistiksel olarak yüzde ellisi iyileşir.
Hı hı. Genel e, hastalıkta yüzde elli kayıp varsa yeni arayışlara girmek gerekiyor. Dolayısıyla siz aslında burada bu yeni arayışlardan bahsettiniz, aldığınız sonuçlardan bahsettiniz.
Tabii. Evet. Onların örneklerini veriyoruz.
E, bu konuyla ilgili eğer belirtmek istediğiniz bir şey varsa son sözünüzü alayım, ondan sonra da programımızı kapatacağım.
Ee, yani netice olarak bu bizim geliştirdiğimiz iki metot, hipertermi ve insülinli kemoterapi ile çok e, memnun olduğumuz sonuçlar alıyoruz. Tabii bu konuşmada belirtmek istediğimiz bir taraftan bu tedavi şeyleri, bir taraftan da koruyucu, önleyici tedaviyi hiçbir zaman kanserde ihmal etmemek lazım. Hı hı. Ve bir başka silah daha var elimizde, o da perhiz, diyet. Yani hastanın beslenme tarzına göre de tedavi sonuçlarında değişme elde edilebiliyor. Bugün pek çok yayın var ki hastaların sebze meyve ağırlıklı, balık ağırlıklı beslendiklerinde kanserin gerek önlenmesi daha kolaylaşıyor, gerek kanserli hastaların ömrünün uzaması e, mümkün oluyor ki bunların hepsinden hastalarımızı faydalandırmak için uğraşıyoruz.
Çok teşekkür ederiz değerli konuklarımıza. Bir kez daha H T Sağlık'a katıldılar ve bizleri aydınlattılar. Ee, görüyorsunuz yapamayacağımız şeyler var, önüne geçemeyeceğimiz şeyler var ama en azından geçebileceklerimiz konusunda biraz daha belki dikkatli olmakta yarar var sevgili seyirciler. Bilgi ekranı köşemiz bulunuyor yine her zaman olduğu gibi H T Sağlığın içinde ve tüp bebek konusu çok kısa bir şekilde masaya yatırılıyor. Bakalım uzmanımız neler söylüyor.
Tüp bebek tedavisi için uygun çift kriterleri nelerdir?
Şimdi tabii tüp bebek tedavisi için her şeyden önce kadında e, yumurta üretimi, erkekte de sperm üretimi olması gerekmekte. E, normalde menopoza girmemiş, adet gören bir kadında yumurta üretiminin olduğunu kabul ediyoruz. E, erkekte ise yapılan e, sperm testiyle sperm üretimi olup olmadığı anlaşılabilir. Ancak bazen e, sperm testinde, semen analizinde sperm olma, olmamasına rağmen e, sperm üretimi olabilir. E, bu durumda e, ya sperm üretimi çok azdır veyahut da kanallar tıkalıdır. Bu hastalarda da hormon tahlili yaptırmakta fayda vardır. E, eğer e, sperm kanalları tıkalıysa veyahut da e, sperm üretimi çok azsa bunlarla ya enjektörle çekilerek e, iğne aspirasyonuyla veya açık cerrahiyle testislerden sperm bulunabilir ve tüp bebek işlemi gerçekleştirilebilir.
Tüp bebek tedavisi öncesinde yapılması gereken testler hangileridir?
Şimdi öncelikle biz e, tüp bebek tedavisini alacağımız çiftle ayrıntılı bir görüşme yapıyoruz ve daha önce yaptırmış olduğu testleri, e, tedavi kayıtlarını inceliyoruz.
E, tabii ki eksik olan testlerini istiyoruz. Kadında e, öncelikle bir jinekolojik muayene, e, ultrason muayenesi, e, hormon testleri istenir. Gerekiyorsa e, rahim filmi istenebilir. E, veya e, şüpheli bir durum varsa e, rahim boşluğunda yer kaplayan bir oluşumdan şüphe ediyorsak histeroskopi yapılabilir. E, erkekte ise e, semen analizi ilk etapta yaptıracağımız test. Eğer e, sperm üretiminde bir bozukluk, semen analizinde bir bozukluk saptıyorsak hormon tahlilleri istenebilir. Daha ileri tetkik olarak da genetik testler de istenebilir.
Tüp bebek tedavisinde laboratuvarın önemi nedir?
Laboratuvar e, tabii merkezin deneyimi ve uzmanlığı yanında e, laboratuvarın teknolojik donanımı da çok önemlidir. Çünkü e, laboratuvar tüp bebek işinin mutfağıdır aslında. E, teknolojik donanım yanında bir de uluslararası kalite standartlarına uygun çalışan bir laboratuvar olması da e, gebelik şansını arttıran bir durumdur.
Bu hafta da H T Sağlığı izlediğiniz için teşekkür ediyoruz ama izlemekle yetinmeyin, lütfen sağlığınıza dikkat edin uyarısında da bulunarak bitiriyoruz. Önümüzdeki hafta yeni konu ve konuklarla yeniden karşınızda olacağız sevgili seyircilerimiz. Şimdilik hoşçakalın.
Türkiye.